Pinkerton. Güzelmemiş gözler, sor bakayım.
Is it good?
Yeah, these, it's what Theo was saying now, they've got nice swollen buds.
Hı.
Fat buds.
Bunlar kafaları kullanıyorlar. Biz e, her türlü kullanıyoruz.
We use it all time.
Bunlar sadece şurayı kullanıyor değil mi? Nerede onlar? Kafa yok mu oğlum burada?
Şu, şu atlar da var belki.
Harun abi malzemeden çalıyorum ha. Kafa yok.
Yok işte bak ondan.
Ya biz parçalı kullanıyoruz. Bunlar direkt kafayı kullanıyor. Şurada fidanlarda var, gösteririm onu. Bu tabi bulunmayan göz olduğu için, Pinkerton olduğu için kafa pek tek gelmemiş. Pinkerton kafaları ince oluyor.
This is how he does.
Şey olmuyor. E, aşağıya hemen geri vermiyor.
Senden çok öğreneceğim var Harun abi. Ben senin yanında bir staja falan geliyorum.
I think his knife is sharper than the other one.
Mm.
Arkadaşlar misafirlerimiz Güney Afrika'dan. Yunus Bey getirdi. Gezdiriyoruz.
Evet Yunus abi, sen nerede oturuyorsun Yunus abi?
Ben Alanya'dayım abi.
Alanya'dasın.
Sana gözü koydum ben.
<laughs> Avucunu yalarsın.
Abi.
Şimdi iki türlü aşı yapıyoruz. Şu anda yaptığı aşı İngiliz dilcikli aşı dediğimiz yarmalı.
Ya daha yeni gördüm.
Heh.
This, he says we do two types.
Bir de normal yarma aşı. İki tipte yapıyoruz.
Yeah, evet.
Bir de Türkiye'de göz aşı yapılır. Sadece şu gözü kabuğa yerleştirme yapılır.
Evet, evet. He's,
Ama biz onu tercih etmiyoruz.
he's explaining the other side.
The other?
Uh, you know, they take one a piece, yeah, but we don't prefer to do that one.
Narenciye'deki gibi de anlar o.
Mm.
O yapabiliyoruz. Sıkıntı yok.
Tercih etmediğini söyledim ben.
Ha yani.
Tamam.